Sevgili öğrenciler, Devran Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıflar Fen Bilimleri dersi modifikasyon konusundan bahsedeceğiz. Modifikasyonlar, ortam koşullarının etkisiyle canlının dış görünüşünde meydana gelen kalıtsal olmayan değişimlere denir. Modifikasyona sebep olan etki ortadan kalktığında modifikasyon da ortadan kalkabilir. Yani modifikasyonlar geçicidir. Örneğin yaz aylarında güneş ışığının etkisiyle tenimiz bronzlaşır. Aradan 2-3 ay zaman geçtiğinde kışa doğru tekrar ten rengimiz eski haline, normale dönebilir. Bu da modifikasyonların kalıcı olmadığını bize gösteren bir örnektir. Modifikasyonların sebepleri arasında beslenme, besin, ısı, ışık, sıcaklık gibi, nem, basınç gibi faktörler yer alır. Beslenme ile alakalı bir başka örnek verecek olursak, yumurtadan çıkan arı larvaları bal ve çiçek tozlarıyla beslenirse işçi arı olurlar. Arı sütüyle beslenirse kraliçe arı olurlar. Çuha çiçekleri 15-20 derece arasındaki sıcaklıklarda kırmızı çiçek açarken 30-35 derece gibi yüksek sıcaklıklarda beyaz renkli çiçek açarlar. Bitkiler ışık almayan karanlık bir ortamda yetiştirilirse yeşil renkli değil daha açık renkli, böyle beyaz, hafif sarımsı bir renkte olurken ışık alan ortamda yetiştirilen bitkiler yeşil renkli olurlar. Himalaya tavşanlarının kuyruk, kulak ve ayak kılları kışın siyah renkli, yazın ise beyaz renkli olur. Bu da yine bir modifikasyon örneğidir. Sirke sineklerinde sıcaklığa bağlı olarak 18-20 derecede düz kanatlı, 25-30 derece arasında ise kıvrık kanatlı olmaları birer modifikasyon örneğidir. Dere yatağındaki istiridyelerin suyun akış şekline göre farklı kabuk ve şekillerde olması da yine bir modifikasyon örneğidir. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi modifikasyondur. Tenimizin bronzlaşmasını az önce söylemiştik. Çekirgeler yine yetiştiği ortama göre, yumurtalar larvalarından çıktığı ortama göre 16 derecede yumurtadan çıkarlarsa beneksiz, 25 derece gibi biraz daha yüksek sıcaklıklarda çıkarlarsa benekli çekirgeler olur. Kara hindiba bitkisi dağda yetişirse kısa boylu, ovada yetişirse uzun boylu olması da yine bir modifikasyon örneğidir.
Toprağın yapısıyla alakalı olarak ortanca çiçeği dediğimiz bu çiçekler asitli toprakta yetişirse kırmızı, bazik toprakta yetişirse mavi renkli çiçek açması da yine bir modifikasyon örneğidir. Modifikasyon konumuz bitti. Daha önceki dersimizde hatırlarsanız mutasyon konumuzu da anlatmıştık. Şimdi ne yapacağız? Mutasyonla modifikasyonu karşılaştıracağız. Aralarındaki farklar nelerdir? Mutasyonlar genlerin yapısında meydana gelen değişimlerken modifikasyonlar genlerin yapısında herhangi bir değişiklik olmaz. Genin işleyişinde meydana gelen değişikliklerdir modifikasyonlar. İkinci olarak mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemez. Yani geri dönüş yok. Geri dönüşü mümkün değil. Ama modifikasyonlarda modifikasyona neden olan etken ortadan kalkarsa canlı eski haline geri dönebilir. Üçüncü farkımız ise mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse kalıtsal, vücut hücrelerinde meydana gelirse sadece o canlıyı etkilediği için kalıtsal olmuyordu. Ama modifikasyonların hiçbir kalıtsal değildir. Yani yavruya aktarılmaz. Yani benekli çekirgenin yavrusu beneksiz, beneksiz çekirgenin yavrusu benekli olabilir. Buradaki benekli ya da beneksiz olmak anne babadan aktarılan bir özellik değil, çekirgenin yetiştiği ortamla alakalı bir dış görünüş olacak. Dördüncü olarak kimyasal madde, yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkıyor mutasyonlar. Modifikasyonlar ise yine çevresel etkenler fakat sıcaklık, ısı, ışık, nem gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkıyor. Mutasyonların yararlı ve zararlı olabilen çeşitleri var. Bu da ekstra son olarak aralarındaki fark. Şimdi biraz etkinlik yapalım. <clears throat> Haltercilerin güçlü kaslara sahip olması bir modifikasyondur. Çünkü haltercinin çocuğu kaslı olmaz. Bazı insanların akyuvarların orak şeklinde olması mutasyondu. Himalaya tavşanlarının kulak, kuyruk ve kıllarının siyah renkli olması modifikasyon. Yumurtadan üç bacaklı civcivin çıkması mutasyon. Albino aslan mutasyon. Çuha çiçeğinin sıcaklık değerlerine göre farklı renkte açması ise modifikasyon olacak. Cevaplarımız bu şekilde. Modifikasyon için hangileri doğrudur? Kalıtsal değildir demiş. Evet, bir doğru. DNA'nın yapısında meydana gelen değişimlerdir. Hayır, iki yanlış. Şartlar eski haline döndüğünde değişim ortadan kalkar. Doğru. Dolayısıyla 1 ve 3 olacak. O yüzden cevabımız Bursa.
Enes bir canlının DNA diziliminde ve kromozomlarındaki değişiklikler mutasyon olarak adlandırılır demiş. Daha sonra da sirke sineği larvalarının 18 derecede geliştiğinde kıvrık kanatlı, 34 derecede geliştiğinde düz kanatlı olmasında bu duruma örnektir demiş. Şimdi Enes'in yaptığı tanımlama ve verdiği örnek için hangisi söylenebilir? Tanıma bakıyoruz. Mutasyon tanımını vermiş. Tanım doğru mu peki? Evet, tanım doğru ama örnek yanlış. Mutasyonun tanımını yapıp modifikasyon örneği vermiş. Bununla alakalı şıklara baktığımızda mutasyonu tanımlamış ancak modifikasyon örnekleri vermiştir diyoruz. O yüzden cevabımız Adana. Zeynep demiş ki mutasyonlar canlıların DNA'sının nükleotit dizilişinde meydana gelen değişikliklerdir. Bazı mutasyonlar geri dönüşümsüzdür. Mehmet demiş ki modifikasyonlar çevrenin etkisiyle genlerin işleyiş şeklinde meydana gelen değişikliklerdir. Bunlar kalıtsal değildir. Zeynep ve Mehmet'in yapmış oldukları tanımlamaya uygun örnekler hangisindeki gibi olmalıdır? Zeynep mutasyon olacak, Mehmet modifikasyon olacak. A şıkkına baktığımızda Zeynep'inki arı sütüyle beslenen arıların kraliçe arı olması modifikasyondur. O yüzden A değil. B şıkkına baktığımızda Himalaya tavşanının burun kulak renginin yine sıcaklığa göre değişmesi modifikasyondur. B şıkkı da değil. C şıkkına baktığımızda karanlık ortamda yetişen bitkilerin yaprak renginin açık olması yine modifikasyondur. Bu da değil. D şıkkına baktığımızda altı parmaklılık mutasyon örneği iken çuha çiçeğinin farklı renkli açması modifikasyon örneğidir. Mehmet, canlılarda çevre etkisiyle oluşan ve kalıtsal olmayan değişimlere modifikasyon denir. Hangisi bu duruma örnek verilmemiştir? Yazın ten rengimizin koyulaşması modifikasyondur. Van kedisinin gözlerinin birinin mavi diğerinin yeşil olması ise mutasyondur. O yüzden cevabımız Bursa şıkkı. Yukarıdaki olaylardan hangileri sonucunda mutasyonlar ortaya çıkar? DNA'daki yanlış nükleotitlerin karşılıklı gelmesi. Evet, buna bir sebep olabilir. Kromozomlardan parça kopması bunun yine bir sebebi olabilir. Kromozomlara parça eklenmesi de yine bir mutasyon sebebi olabilir. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 Denizli şıkkı olacak. Mutasyon ve modifikasyonlarla ilgili yukarıdaki bir tablo görülmektedir. Örnekler aşağıdakilerden hangisi de doğru şekillendirilmiştir? Al yuvarların orak şeklinde olması mutasyondur. Sporcuların güçlü kaslarının olması modifikasyondur. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıkta farklı renkte açması yine modifikasyondur. O yüzden cevabımız mutasyon, modifikasyon, modifikasyon yani A şıkkı. Mutasyon ve modifikasyon arasında bir tablo vermiş. Hangi satırdaki ifadeler yer değiştirilmelidir diyor. Bir hata varmış. Bakalım birinci satıra baktığımızda genlerin Mutasyonun birinci satırına baktığımızda genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Hayır, mutasyonlar işleyişte değil, yapıda meydana gelen değişimlerdir. Dolayısıyla birinci satırdaki ifadeleri yer değiştirdiğimizde tablomuz doğru bir şekilde olacak. O yüzden cevabımız Adana. Son sorumuza geldik. Bir grup araştırmacı tırtıllar üzerinde aşağıdaki araştırma yapıyor. Aynı türe ait tırtıllar dut yapraklarıyla beslendikten sonra pupa evresine geçiyor. Pupa evresinden sonra pupadan çıkan kelebeklerden sıcak ortamdakinin büyük kanatlı, soğuk ortamdakinin küçük kanatlı olduğu görülüyor. Kelebeklerin larvalarından çıkan tırtıllar 25 derecelik ortamda beslenip pupadan çıktıklarında yine büyük kanatlı oldukları gözleniyormuş. Buna göre hangileri söylenebilir? Sıcaklık tırtıllarda modifikasyona sebep olmuş mudur? Evet, biri 10 derece, biri 25 derecede, diğeri 0 derecede yetişmiş. O yüzden evet olmuştur. Beslenme şekilleri tırtıllarda modifikasyona mı sebep olmuş? Beslenme şekillerine bakıyorum. Tırtıllar dut yaprağı yemiş. Demek beslenme şekilleri aynı. Bunların farklı olmasının sebebi beslenme şekli değil, ortam sıcaklığıydı. Dolayısıyla ikinci ifademiz olmayacak. Bu olay mutasyon örneği değil, modifikasyon örneğidir. 3 de olmayacak. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.